Evet, 118. Herkese merhabalar. Sonunda yeni SD kart aldım ve artık beraberiz arkadaşlar. Şimdi alışverişe geldik. Kız arkadaşımı falan bir yere bıraktım. Ben kartımı şifreli kullanmadığım için benden şifre istediler alışveriş yaparken. O yüzden gittim o işleri hallettim ben 2 dakikada. Şimdi Pull&Bear'e gidiyoruz kız arkadaşımın yanına. Şu an Hilltown'dayız. Kız AVM'lere deliriyor. Neden deliriyor diyeceksiniz. Onlar da AVM dediğin olay, yani onun anlattığına göre benim bilmediğim bir şekilde AVM dediği olay tek katlı upuzun bir yermiş. Yani bu şekilde bizimki gibi AVM yokmuş böyle büyük. Siz diyor çılgınsınız diyor, böyle büyük yer mi yapılır diyor, böyle büyük AVM mi yapılır diyor. Ama kız bilmiyor ki Türk insanlarının çoğunluğun yani eğlence anlayışı burası. Çoğunluğunun. Herkesin değil, çoğunluğunun. Milletin gezmeye parası mı var anasını? Milletin ne gezmeye parası var, ne eğlenmeye parası var. Millet hafta sonu alıyor çoluğunu çocuğunu buraya geliyor. Yani bir adamın tek eğlencesi burası çünkü. Onlardaki gibi imkanımız yok ki anasını satayım. Açıklamaya çalıştım bunu ama anlamadı tabii. Anlatabildiğim kadar anlattım. Öyle işte. Bodrum'dan kalan vlog bu arada bu. Bodrum'dan kalan videoya devam ediyorum. Bodrum'dan değil pardon. Selçuk'tan kalan. Orada kameranın şarjı bitti. Video çekemedim, hiçbir şey yapmadım. Sadece fotoğraf çektik. Evet geldik. Neyse sonra konuşuruz. Fotoğraf ve video çektik orada. Hello?
Hi.
Why you didn't take back?
I don't know where you get it from.
Lan alışveriş sepet tarzı bir şey yok mu ya? Yokmuş. Evet. Kolumuz ne işe duruyor? Kolumuz ne işe yarıyor? Okay babe, give them to me.
What? I got it. Thank you, dear.
What? 500 Turkish liras? Really? So expensive. Is it short? No, pants. Okay.
Actually, it's still cheap for you.
Did you get the SD card?
Yeah. So it's taking you now. So you are on the film.
Cool.
Abi biz neden sürekli alışveriş yapıyoruz size söyleyeyim. Kızın 3 aylık tatil için ayarladığı tüm kıyafetleri sağ olsun Pegasus değil pardon Sun Express kaybetti abi, bavulunu kaybetti kız. Kocaman X large bavul çöp oldu. Yani bugün kaçı? Bugün 23'ü kız. Tam 10 gün önce geldi ve 10 gündür bagaj kayıp abi. Kimse bagajı bulamıyor. Bagajın nerede olduğu bilinmiyor. Yani çok garip ya. Nasıl bir bagajı kaybedebilirsiniz? Nasıl bir bagaj bulunamaz? Nerede olduğunu bile bilmiyorlar abi bagajın. Still watching? Still watching something? Öyle işte abi, bagajı kayboldu. Bagajı kaybolduğu için sürekli alışveriş yapıyoruz. Çok kötü bir şey ya. Kız geldi buraya var ya 3-4 gün somurta somurta gezdik abi. Somurta somurta sağa sola geçtik. I can take your phone if you want. Şimdi geldik buraya. Buradan da eşyaları bırakacağız. Oradan somon yemeye gideceğiz. Çünkü kızın söylediğine göre ya şöyle bir şey var. Şimdi kız Arkansas eyaletinde yaşıyor kız arkadaşım. Kız deyip duruyorum. Kız arkadaşım Arkansas eyaletinde yaşıyor. Taze yiyecek neredeyse hiç yememiş. Hep dondurulmuş ürünler ve bir aylık 2 aylık ürünler. Şimdi kız buraya geldi. Tüm ne var ne yok tazeleri yediriyorum. Kız arkadaşım deliriyor arkadaşlar. Şimdi geçen hafta deniz ürünleri yemiştik. Kızın aklı çıktı. Bugün de onu somon yedirmeye götüreceğim. Ben daha hiç somon yemedim bu arada. Yani ben daha hiç somon yemedim. Nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Şimdi somon yemeye gideceğiz bu akşam. Big Chef sanırım. Evet, Big Chef'te ızgara somon deneyeceğiz. Fiyatını sordum. Ben çok pahalı diye düşünüyordum. Fiyatını sordum. Çok ucuz bir fiyat söylediler. Kız ödeyeceğini söyledi bu arada. Yani deal yaptı benimle. Let's make a deal dedi. Anlaştı benimle. Ben de ödeyeceğim dedi. Ben de dedim okay if you want. Sonra Aradım işte Big Chef'i. Konuştuk ettik. Ucuzmuş. Yani onun için ucuz. Benim için değil ama onun için ucuzmuş. 180 lira gibi bir şey ama büyük porsiyon, öyle küçük porsiyon değil. O yüzden o ödeyecek. 10 dolar. Yani onun için 10 dolar falan. Ama orada yese mesela, Amerika'da yese taze olmadığı halde yani 20 dolar falan ödüyorlarmış normalde.
Böyle şak diye yerde oldu.
Evet arkadaşlar, yeni bir şey öğrendik. Artık zoom yapabiliyorum. Teşekkürler. <laughs> Kamera yeni aldığım için daha bilmiyorum. Nerede ne yapılıyor, nasıl yapılıyor. Tabii Türklerin yaptığı en güzel şey bir şey aldığında okumamak. Ben de okumadım kitapçığını. Neyi nasıl kullanılır bilmiyorum. Ama video izledim. Birçok video izledim. Ama şu Face Track mod var. Onu nasıl kapatacağım bilmiyorum. Oh. Öyle işte. Şimdi alışveriş yapıyoruz. Buradan çıkalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet. Tekrar buradayız. Şimdi geldik eve. Alışverişten geldik. Üstümüzü değiştirdik. Şimdi AVM'de konuştuğumuz gibi somon denemeye gidiyoruz. Bakalım somon kız arkadaşımın beklediği gibi olacak mı? Okay babe. What are you expecting about the salmon?
The what?
Salmon.
Fresh and delicious.
Fresh and delicious. Okay. It's your favorite food? Yeah, I know. It's your favorite food? Okay.
Mm-hmm.
Let's come here. Come here. Show our styles. Look. Look how we cool. Look.
<laughs> Yep.
Alsancak Big Chef'e gidiyoruz. Daha önce hiç gitmedim bir yer. Alsancak Big Chef. Daha önce hiç Alsancak Big Chef'e gitmedim. Şey? Yeah, I did. Daha önce hiç Big Chef'e gitmedim. Şimdi üstümüzü değiştirdik, çıktık, gidiyoruz. Abi bugün ne rüzgar var ya. Bugün 34 derece hava vardı. Saat 2'de hava kapandı. Yağmur yağmaya başladı. 4'te tekrar açıldı. Şimdi güneş var ve hayvan gibi rüzgar var. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Kordondan sevgilerle, saygılarla. Abi şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Ya Rabbim. Özene özene yaratmış ya. Özene özene. Tam gün batımındayız. Şunun güzelliğine bakar mısınız abi? Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Babe, how is it? Beautiful.
Şimdi mekana gidiyoruz ve Big Chef here. Abi şöyle şuraya park ettim ama inşallah bir sıkıntı olmaz ya. Evet, şimdi mekana gireceğiz. Bakalım nasıl bir şey bulacağız. Neyse, şimdi şöyle bir döndüreyim kamerayı.
Merhaba.
Merhabalar, kolay gelsin. Okay, we can sit inside. And iki kişiyiz, rezervasyon yaptırmıştık.
Buyurun. Yan bahçe. Buraya geçmek isterseniz burada da yerimiz var.
Sizle mi konuşmuştuk?
Yeah.
Yok, benimle konuşmadınız ama ben rezervasyon elemanıyım.
Tamam.
Şurayı ayırdım sizin için. Buraya geçmek istemezseniz diğer tarafta.
Tamam. Şimdilik buraya oturalım. Yemekten sonra olmadı dışarı çıkarız.
Olur, nasıl?
Tamamdır. Teşekkürler. Hello D.
What's up?
What you been up to?
No, really, just chill.
Oh.
D, you are on the filming right now.
What up with it?
You are filming.
What's this? This a camera?
Come on. Tell something to the Turkish people.
To the way.
Tell something to the Turkish people.
What up with it, y'all? How y'all doing? What, can he talk back? Can he talk back?
Yes?
No, no, it's for a YouTube video.
Ah, yeah, it's for YouTube.
Oh, shit.
Say something.
<laughs>
Say something to Turkish people.
Hey, what up, Turkish people? I love y'all. No cap.
<laughs>
<laughs>
Oh, straight up. I'm trying to come down there.
What?
He said he's trying to come up here.
I'm trying to come down there.
Come up? What does that mean?
You see?
He said he's trying to come up here.
Oh, okay.
Here. Come here. Yeah. Hey, I'm gonna call you back though. We're gonna eat. My bad for accidentally calling you, but hope you're doing good.
Buraya.
I forgot y'all on YouTube.
Huh?
Y'all on YouTube right now.
Yeah, he's making a YouTube video.
No, wait a minute.
Oh shit, I'm being fed as hell on here.
Okay, D. He's filming you right now.
<laughs> What's up? You see what? The video see me?
Yeah?
What up with it?
Can't you see yourself?
Yeah, you can see yourself.
Let's see. Yo.
Okay. Make some rap to the Turkish people.
<laughs>
Make some rap.
Yeah, I saw you making rap.
All right. <laughs> All right, bet. That's a bet. I'm a rap for real. I'm about to go grab the turn on the beat. That's a big. Let me get the remote. That's a big. I got you. Come on.
What is it doing?
Well, yeah, I'm looking for a beat.
About to rap. He's looking for a beat.
Okay, he's thinking.
All right, y'all hear the beat?
Yeah, I hear it.
All right, watch this.
Okay, I will show you. I will show you.
Huh?
I will show you.
No, I'm looking for the Wi-Fi.
You can hear me, right?
Yeah, I can hear you.
On game. Hey, let's go. Hey, on game. Hey, hey. Hold on, this beat freezing up. This beat is already messing up, and I'm on the beat.
Hey, this thing is about to go dead. When I call you back, I'll call you back.
All right,
I'll call you back in like an hour.
bet. For sure, for sure.
<laughs> All right, be thinking of something. Find a good beat.
All right, I got you. I got you.
<laughs> All right, bye.
Yeah, it's going to... Kamera kapatmak üzere. It's going to down.
Yeah, I know. That's you.
Me? Okay. I am filming you too. Okay, wait a minute. Yeah, that's good.
Mm-hmm.
Thank you.
Yep. You blinked in this one.
<laughs> Evet, baby. So we ordering. Arkadaşlar size Big Chef'in menüsünü göstereyim. Kuzu incik konfit 325 lira. Izgara jumbo karides.
It's not working.
It's not working? Why? Et fajita 185, tavuk fajita 105, combo fajita 145, karışık dana ile bonfile. Okay?
Wait.
Abi biz bak tüm gün böyleyiz bak. Açıyor çeviriyi. Kamerayla okutuyor bunu. İngilizce çeviriyor. <laughs> Babe, the battery is gone. The battery going to down.
It died.
Arkadaşlar neyse, kameranın şarjı bitmek üzere. Ben şu an kapatıyorum.
This was 3 years ago.
Artık şey yaptıktan sonra deneyimlerimizi paylaşırız. Beğendik mi, beğenmedik mi? Teşekkür ederiz. Artık görüşmek üzere.